Arka planımı görüyorsunuz değil mi? <clears throat> Videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Şu an saat 11, 15, 10, hadi 20 geçsin. Öyle bir şey geçiyor. Ve benim bugün müze date'im var. Çok heyecanlıyım. Burada birazcık makyaj yapacağım. Giyindim. Biraz böyle müzeye uygun olmak istedim. O yüzden böyle bir şeyler yaptım ve ayna almamışım. Hemen geliyorum aynayı alıp. Aynamızı da aldık. Ben iki gözümü yaptım. Bence oldu. Kirpiklerimi kıvırıyorum. Bugün işte Beyoğlu'na falan gidiyoruz. Orada müzeler, bir sürü müze var. Müze date yapmak istedik. O yüzden gidelim yani. Gidelim görelim oraları. Yani zaten hiç gitmediğimiz yerler değil tabii ki de ama yine de bir dünya müze var oralarda. Değdirdim. Bu maskarayı ilk defa kullandım. Like'ın maskarası. Waterproof diye geçiyor ama kirpikleri düşüreceği çok açık ve net yani. Beğenmedim. Waterproof olmasına rağmen kirpikleri düşürecek çok çok belli yani bu. Arkadaşlar maskara konusunda bence Maybelline'den şaşmayın. Yani evet pahalandı, çok pahalandı. Ama en azından kirpikleri gerçekten düşürmüyor. Eğer böyle kirpiklerin düşmesinden muzdaripseniz düştü yani, düştü. Hiç beğenmedim. Hiç de Lash Sensational muadili bir şey değilmiş. Benim beklentimi karşılamadı. Beğenmedim. Bu rimel sınıfta kaldı maalesef. Ruj maalesef artık üretimi yok. Pie with Rum. Çok güzel bir ruj gerçekten yani. Şu hayatta kullandığım en iyi ruj olsun, dudakta kalıcılığı olsun. Hepsi çok iyi ama artık üretimi yok. Bu şekilde hiçbir Wet n Wild mağazasında bulamıyorum. Yok yani. Hem de Samsun'da ayrı baktım, İstanbul'da ayrı baktım. Yok yani. Bunun üstüne de The Balm'ın Committed rengini siliyorum. İse bence aşırı iyi bir kombinasyon oluyor. Burada farkında mısınız? Arayı açmadan video çekmeye başladım. Tatilde olduğum ne kadar da belli. Sonra bu kalanları elmacık kemiklerimin üzerine. Bakın bir anda makyaj tamamlandı ki yüzümde şu an kapatıcı yok. Fondöten yok ya da işte BB krem yok. Sadece göz ve dudak makyajı var ama resmen makyajımız tamamlanmış bulunmakta. Ve hazırız. Şimdi gerçekten minimum bir makyaj yaptım. Ama şu gözümün şurasını böyle bir düzeltebilirim.
Bunda yok. Bunda yok ama bunda vardı. Evet, hazırız. Bence güzel olduk. Şimdi çanta hazırlayacağım. Çantanın içerisinde de şu iki ruju atarım. Size ay şu an bayağı ışık iyi. Hazırız. Şimdi parfümler sıkacağım. S markasının parfümünü sıkacağım. Bunu çok güzel kokuyor bu. Gerçekten çiçeksi böyle bir kokusu var. O zaman daha bir şey sıkmayacağım. Bu güzelce kokacak. Bunu hesaba katmadan bir sürü şey sıkacağımı düşünmüştüm ama bu şekilde yani hazırım. Gitmeye hazırız. Odayı özlediniz mi? Ben bu odada video çekmeyi çok özlemişim. Gerçekten özlemişim yani. Hatta ilk videom buradaydı. Anılar, anılar. Neredeyse 5 ay, 6 ay, hatta belki daha fazla geçti. Hazırım.
Days seem sometimes as if they'll never end. Sun digs its heels to taunt you, but after sunlit days, one thing stays the same: rises the moon. Days fade into a watercolor blur. Memories swim and haunt you. But look into the lake, shimmering like smoke, rises the moon. Oh, close your weary eyes. I promise you that soon the autumn turns to dark in fading summer skies. Breathe, breathe, breathe. Days pull you down just like a sinking ship. Floating is getting harder. But tread the water, child, and know that meanwhile rises the moon. Days pull you up just like a daffodil, uprooted from its garden. They'll tell you what you owe, but no, even so rises
Wow. Mükemmel bir arka plan. Videomuz burada sona ermekte. Eve gelmiş bulunmaktayım. Bugün hem İstanbul Modern'e gittik hem Pera Müzesi'ne gittik ve güzel bir vakit geçirdik. Çok eğlendim. Suriye Pasajı'na giremedik maalesef. Gördüğünüz görüntülerini çok kısa bir şekilde. Suriye Pasajı'nda yukarı çıkmak istiyorduk. O herkesin gördüğü manzarayı görmek istiyorduk ama maalesef yukarıdaki kalan insanlar rahatsız olduğu için bunu yapamadık ve maalesef ki günümüz böylece bitmiş bulunmakta. Çok güzel bir gündü. Çok eğlendim. Çok, çok gerçekten çok güzeldi. Bu arada İstanbul Modern Müzesi'ne gidin. Öğrenci kimlik kartınızı gösterdiğinizde ücretsiz bir şekilde giriş yapabiliyorsunuz. Normalde öğrenci 26 lira. Ama bugün biz ücretsiz girdik. Çok eğlenceliydi. Çok güzeldi. Yani Pera Müzesi zaten çok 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 güzel bir müzeydi. Ben çok beğendim bugünü. Bugün benim için böyle iki biletimi de saklayacağım güzel bir gün olarak kalacak. Umarım siz de şu zamana kadar izlediğiniz tüm görüntüleri sevmişsinizdir. Oturdum kek yaptım. Sana kek yaptım şarkısı eşliğiyle. Şu an aklınızdan, bunu izlerken aklınızdan bir şey yapmak geçiyorsa, ne bileyim kek olsun, kurabiye olsun, kalkın yapın hadi. Böylece beraber aynı şeyi paylaşmış oluruz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Tangled hair, the thorns grew so.